Bizim zamanımızda arkadaşlıklar genellikle mahalle ortamlarından ya da internet kafede bulunan ortamlardan ibaret oluyordu. Çünkü bizim çok fazla seçeneğimiz yoktu. O zamanlar çok fazla sosyal medya yaygın olmadığı için genelde arkadaş ortamımızı gittiğimiz kafelerden ya da mahalle ortamından belirliyorduk. Tabii şimdiki sistem birazcık daha farklı. Şimdiki nesilde teknoloji daha çok yaygın olduğu için daha uzak mesafeli arkadaş ilişkileri de başladı. Artık insanlar mahalle ortamını, mahalle kültürünü unutmaya başladı. Ama bizim zamanımızda ne yazık ki böyle değildi. Bizim ortamımıza yeni gelen insanlar oluyordu ya da taşınıp gidenler oluyordu. Sürekli böyle bir ortamımızda değişiklikler oluyordu. Güzel bir arkadaş çevrem vardı. Bizim mahallede bir tane apartman vardı. Bu apartman bizim civarımızdaki en zengin, en lüks apartmanlardan bir tanesi. Ve o apartmanın içerisinde bulunan bir daire triplexti. Yani bildiğiniz 3 katlı bir ev. Ve biz daha hayatımız boyunca tabii triplex bir yer görmedik. Orası satlıktı bile. Bir gün oraya bir alıcı çıktı. Yeni insanlar taşındı oraya. Bu taşınan kişilerin bir de bizim yaşlarımızda bir çocuğu varmış. Dolayısıyla mahallede yeni bir arkadaş gezmeye başladı. Biz tanımıyoruz tabii kendisini. Bazen internet kafeye geliyordu. Bazen mahallede görüyorduk. Bakkala giderken görüyorduk vesaire. Kendi aramızda konuşuyorduk. Lan bu kim acaba? Misafir mi geldi bir yere? Biz de hayatımızda ilk defa görüyoruz. Mahallede böyle birisi var. Bu kim? Kendi aramızda ufak bir dedikodu döndürdük. Tabii çocuğun böyle giyim kuşamından belli ediyor zaten. Çok yani varlıklı bir ailenin çocuğu. Çok belliydi. Bizim gibi biz birazcık daha hani orta segment ailesi içerisinde yer aldığımız için bize çok uyum sağlamıyordu açıkçası. Giydiği ayakkabıdan tutun da işte elindeki telefona, cebindeki paraya kadar. Anladınız siz artık oradaki mevzuyu. Bu çocuk bizim mahalleye ilk geldiği günden itibaren benim gözüm üstündeydi zaten sürekli ve ben bir şeylerin farkındaydım. Hani bizim aynı dünyadan olmadığımızı ve bu ortama ayak uyduramayacağını ve sorun çıkartacağını zaten biliyordum. Bu çocuğun bizim mahallemiz için bir problem olacağını da biliyordum. Ben zaten bunların hepsine hazırlıklıydım. Bir gün biz kafenin önündeyiz. Arkadaşlarla birlikte laflıyoruz. İçine girmedik tabii. Dışındayız, bekliyoruz. Sohbet ediyoruz kendi aramızda. Bu çocuk denk geldi. Biz bunu sürekli böyle mahallede gördüğümüz için zaten kafeye geldiği zaman da ara ara gördüğümüz için böyle bir merakımızdan sorduk. Ya kardeşim işte hoş geldin. Biz seni mahallede ilk defa görüyoruz. Sen bu aralar burada çok geziyorsun. Acaba yeni mi taşındın buraya ya da burada mı oturuyordunuz zaten, biz mi seni tanımıyorduk? Kendini bir tanıtır mısın diye. Orada bir tanışma fırsatımız oldu. Çocuk da dedi selam dedi beyler, ben Erdem. Biz yeni taşındık buraya. Buradan bir ev almış babası. Triplex bir ev almış. O size bahsettiğim zengin mülkte oturan insanlar bunlar. Yeni taşındık dedi. Bir ay kadar oldu dedi. Ben zaten ara ara mahallede sizi görüyordum dedi. Siz de herhalde bu mahallenin gençlerisiniz. Ben de dedi mahallenize yeni geldim.
Bu sayede biz tanıştık. Tabii onu aramıza aldık ama kültür farkı çok büyüktü. Yani o çok bambaşka bir dünyada yaşıyordu. Biz bambaşka bir dünyada yaşıyorduk. Bunun sebeplerini ve nedenlerini de anlatacağım zaten yeteri kadar. Ama biz yine de her şeye rağmen bunu aramıza aldık tabii ki de. Onu bir arkadaşımızmış gibi sevdik. Ara sıra birlikte kafeye gittik, oyun oynadık, mahallede maç yaptık, onu da aramıza aldık. Ama aramızda çok fazla fark vardı. Yani o çok bambaşka bir dünyanın insanıydı. Biz bambaşka dünyanın insanıydık. Devamında yaklaşık bir ay sonra falan biz bununla bayağı bir kaynaştıktan sonra biz o sıralar aile apartmanında oturuyorduk ve bizim ailevi sorunlarımız vardı. Yani akrabalarımızla aynı apartmanda oturduğumuz için bir geçim sıkıntısı, bir geçim sorunu yaşadık. Ve ailem şöyle bir karar aldı, taşınma kararı aldı. Dedi ki biz gidiyoruz. İşte başka bir semte, bambaşka bir semte gideceğiz. Çünkü insanlar birbirine çok fazla yakın olduğu zaman özellikle de akrabalar birbirlerinin hayatına çok müdahale ediyorlar. Dolayısıyla da kavgalar, gürültüler bir şekilde bitmiyor. Ben çok dil döktüm. Yani aileme anlatmaya çalıştım. Bak yanlış yapıyorsunuz. Bu olmaz. Bizim zaten şu anda burada bir mülkümüz var mı? Evet. Biz bu mahalleye zaten uyum sağlamışız. Benim bir arkadaş çevrem var. Sizin çevreniz var. Hani buraya alıştık artık. Burada yaşıyoruz. Hani bence gitmeyelim diye. Ben ne kadar çok ısrar etsem de. Ailem bunun daha doğru bir karar olacağını söyledi. Çünkü aile içi çok fazla tartışma çıkıyordu. Bunların artık bitmesini istiyorlardı. Hesaplamadıkları tek bir şey vardı. Bizi götürmek istedikleri yer çok daha bambaşka bir dünyaydı yani. Bizi aldılar öyle bir kesime götürdüler ki köy gibi bir yer. İnsanların eğitim kalitesi çok düşük. Birazcık daha tehlikeli bir yer. Suç oranlarının daha çok olduğu, serserilerin kol gezdiği, böyle insanların geçiminin en zor olduğu bir bölgeye götürdüler bizi resmen. Şimdi oraya gittik. Bu sefer oraya ayak uyduramadık. Zaten biz giderken kendi evimizi kiraya verip orada oturmayı planlıyorduk. Kendi evimizi de kiraya veremedik. Bir türlü kiracı bulamadık. Dolayısıyla bayağı bir sıkıntı yaşamaya başladık. Hem maddi hem manevi. Orada mesela arkadaş edinmeye çalıştığımda etraftaki insanların çok da tekin olmadığını fark ettim. Örnek vermek gerekirse ben sigara kullanıyordum. Ama öyle çok bağımlısı değildim yani. Tek tük içiyordum. Ama benim mahallemde bulunan, çevremde bulunan insanlar elinden bırakmıyordu. Hatta daha farklı farklı ürünler kullanıyorlardı. Bir de hani bir mahalleye ilk defa gelirsiniz. İnsanlar sizi anlayışla karşılar ve size birazcık nazik ve kibar olurlar. Ben kesinlikle böyle bir şey görmedim. İnsanlar bana dövüşecek hani böyle düşman gözüyle bakıyordu. Sanki ben onlarla oraya dövüşmeye gitmişim gibi tepki veriyorlardı. İlk mesela gittiğimde mahallede böyle 2-3 tane genç kendi aralarında muhabbet ediyorlardı. Bir şeyler içiyorlardı. Gittim selam verdim. Sen kimsin? Nereden geldin? Kim gönderdi seni? Niye buradasın? Bak buralar tehlikeli. Burada gezme. Bak kardeşim sen yanlış yerdesin. Bir daha burada görmeyeyim seni.
Birader ben mahallenize yeni gelmiş bir misafirim. Sen ne kadar kalitesiz bir aptal bir, şimdi küfür edeceğim bak etmiyorum, bir çocuk olabilirsin ki bana böyle değişik değişik tepkiler veriyorsun. Ben mahallenize yeni taşındım. Burada yeniyim. Sadece merhaba demeye geldim. Tanışmaya geldim. Olsun kardeşim, sen yine de gezdiğin yerlere dikkat et. Tamam. O saatten sonra ben onlarla nasıl bir arkadaşlık kurabilirim? O saatten sonra ben sikmişim onlar, anladın mı? Umurumda da değiller. Sonrasında ben bunu gidip aileme anlattım tabii durumu. Anne buradaki insanlar bak sıkıntılılar. Değişik değişik şeyler kullanıyorlar. Bana işte bu mahallede gezme. Buralar sıkıntılı. Seni bir daha burada görmeyelim vesaire gibisinden sözler kullandılar. Ben dedim buraları çok beğenmedim. Hani siz ailemiz için bu daha iyi olacak dediniz. Sanki birazcık bok yoluna doğru gidiyormuşuz gibi hissediyorum ama olsun dedim, canınız sağ olsun. Yani siz mutluysanız sıkıntı yok. Sonrasında tabii annem de babam da bir istişare yaptı. Dedi ki bak biz zaten kendi mevcut evimizi kiraya da veremedik. Daha oradan bir gelir de elde edemiyoruz. Artı yani bizim oğlumuzun da dediği gibi buradaki insanlar birazcık değişik, kalitesiz, sorunlu insanlar. Ben doğru düzgün komşularımla muhabbet bile edemedim. Hepsi böyle çok değişik insanlar, kötü davranıyorlar, garip, tuhaf insanlar. Biz burada geçinemeyiz, yaşayamayız. Biz kendi mahallemize tekrar dönelim diye bir karar aldı. Bu sefer tabii iki taraflı bir savaş çıktı. Babam diyor ki hayır yeni geldik, birazcık şans verin. Annem diyor ki hayır gitmemiz lazım. Ben diyorum bak burası olmaz. Babam da diyor ki o kadar taşınma masrafı yaptık. Onlar boşa mı gitti? Bayağı bir kavga çıktı. Ama sonrasında karar verildi. Tamam geri dönmemiz gerekiyor. Çünkü kiracı bulamıyoruz mecbur. Ama taşınmak için belli bir miktar para lazım. Tamam bu parayı 1-2 ayda toparlayalım, biriktirelim. Ondan sonra ne halimiz varsa geri döneriz. Yapılacak başka bir şey kalmadı. Aradan zaman geçiyor. Biz parayı toparlıyoruz. O zamana kadar neler neler yaşıyoruz. Hani sürekli bir kavga sesleri, sürekli bir problem. Annem beni kesinlikle dışarıya göndermiyordu. Hayır diyordu, kesinlikle dışarıya çıkamazsın. Çünkü dışarıda ne boklar olduğunu ben anneme anlattım. Dolayısıyla başıma bir şey gelmesinden korkuyor. Evin içinde sıkılmıştım. Telefon yok doğru düzgün. İnternet kafeye gitmek istiyorum, göndermiyor. Televizyon izleyip oturuyordum yani. Bildiğiniz sadece televizyon izliyordum ve bu da beni aşırı sıkıyordu. Artık bunalmıştım yani. Yaşamıyormuş gibi hissediyordum. Eski arkadaşlarımı özledim. Eski ortamımı, özellikle de internet kafe ortamını. Neyse gün geldi. Taşınma vaktimiz geldi. Biz geri oraya veda ettik ve özümüze döndük abi. Kendi mahallemize döndük. Tabii ben çok mutluyum. Yani özümüze döndüğümüz için, kendi mahalleme döndüğüm için çok mutlu olmuştum ilk başta. Çünkü arkadaşlarımı çok özlemiştim. Ortamımı çok özlemiştim. Bir de şöyle bir gerçek var ki bu konuda hiç mütevazi davranamayacağım maalesef. Ben arkadaş çevresi tarafından çok sevilen biriydim. Yani insanlar beni çok seviyordu. Muhabbetimi de çok seviyordu. Konuşma tarzımı da, davranışlarımı da. Dolayısıyla mahalleyi birazcık ben yönlendiriyordum. İşte hadi beyler birlikte kafeye gidelim dediğim zaman kimse itiraz etmiyordu. Ya da hadi beyler ya bir maç yapalım dediğim zaman kimse yok ya yapmayalım demiyordu. Kimse bana karşı gelmiyordu. Herkes benim dediğimi yapıyordu. Ve benle vakit geçirmeyi sevdikleri için herkes buna okeydi. Dolayısıyla iyi bir ilişkimiz vardı. Bu yüzden de zaten çok heyecanlıyım. Döndüm abi. Hemen mahalleye gittim. Beyler ben geri döndüm vesaire, böyle herkesi topladım.
Hadi dedim ya gidelim bir parka oturalım. Bir tane kola alalım şöyle çerez merez. Birazcık keyfini çıkaralım, sizi özledim. Gittik abi, sohbet muhabbet etmeye başladık. Tabii Erdem de geldi. Erdem'i zaten biliyorsunuz. Zengin olan, <laughs> varlıklı olan arkadaş. Fark ettim ki Erdem kardeş ben gittikten sonra mahalleye birazcık parasından yedirmiş. Yani mal varlığını birazcık çıkartıp masaya vurmuş. Dolayısıyla ben gittikten sonra benim pozisyonumu birazcık Erdem almış. Yani artık Erdem ne isterse onu yapmaya başlamış millet. Şimdi bir anda ben de dönünce insanlar da beni çok sevdiği için bir de üstüne özlediler de. Dolayısıyla artık kozlar benim elime geçti. Ben ne dersem onu yapmaya başladı insanlar. Mesela ben diyorum ki hadi gelin kafeye gidelim. Kafeye gidiyoruz. Hadi gelin maç yapalım. Maç yapıyoruz. Bu arada şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Erdem ben ne anlatırsam, ne söylersem tam zıttını söylüyor. Ben diyorum ki kafeye gidelim. Çocuk diyor ki yok gitmeyelim. Benim canım kafeye gitmek istemiyor. Hadi gelin maç yapalım. Yok ben maç yapmak istemiyorum. Çocuk resmen benim tam zıttımı yapmaya başladı. Çünkü o büyük ihtimalle parasıyla bir şekilde insanlara lafını geçiriyordu. Benim olayım parayla değil de birazcık daha kişiliğimle, birazcık daha karakterimle insanlara lafımı geçiriyordum. Ve ben geldikten sonra insanlar onu dinlememeye başlayınca bu birazcık zoruna gitti. Kendi gururuna bunu yediremedi. Dedi ki ya bu nasıl iş ya kardeşim? Herkes benim peşimden koşuyordu. Herkes benim etrafımda dört dönüyordu. Bu çocuk şimdi tekrar geldi, herkes bunun etrafında dönüyor. Böyle iş olmaz. Dolayısıyla bir takım sorunlar çıkmaya başladı. Bir gün ben hastalandım. Dolayısıyla annem benim dışarıya çıkmama izin vermiyor. Evde yatacaksın diyor iyileşene kadar. Benim de evde çok fazla canım sıkıldı. Yani televizyon izle izle nereye kadar? Çok canım sıkıldı. Ben de balkona çıktım. Bizimkiler mahallede maç yapıyordu. Balkona çıktım işte bizimkilere sataşıyorum. O nasıl paslan kardeşim? Topa nasıl vuruyorsun öyle falan. Böyle dalga geçiyorum, şaka yapıyorum. Bizimkilere sataşıyorum vesaire. Erdem bunu fark etti. Benim eğlendiğimi, bizimkilere böyle sataştığımı fark edince bir anda dedi ki ya tamam beyler hadi sıkıldık dedi. Hadi gidelim kafeye. Hadi dedi toplanın. Sırf ben balkona çıktım bizimkilere bir şeyler söylüyorum böyle eğleniyorum diye insanlara dedi ki hadi futbolu bırakalım gidelim kendi aramızda Counter Strike atalım. Bendensiniz. Bu son yaptığı hareket benim çok zoruma gitti. Ve ben Erdem'in biletini orada kestim. Dedim ki sen görürsün oğlum. Hayattan nasibini almadın madem. Ben sana öyle bir hayat dersi vereceğim ki ömür boyu unutamayacaksın. Anneme gittim yalvar yakar dedim ki anne ne olur beni dışarıya sal. Allah aşkına beni dışarıya sal. Annem izin vermedi tabii ki klasik. Dedi ki olmaz dedi bugünlük bir yere çıkamazsın. Ama dedi tamam yarın karışmayacağım istediğin yere git. Bu şekilde annemle anlaştık. Annem beni uyumaya gönderdi. Ben de gittim sinirli bir şekilde yattım. Ertesi gün hemen topladım bizim milleti. Beyler dedim gelin toplanın. Önemli bir mevzu var. Durumu anlattım. Ben dedim bak dün çıktım balkona sizi izledim. Sizle muhabbet etmeye çalıştım. Bu Erdem şerefsizi sırf sizle muhabbet etmeyeyim diye sizi aldı kafeye götürdü. Bu çocuk kendi sözünü lafla geçirmeye çalışıyor. Sizi satın almaya çalışıyor.
Birazcık dedim karakter yoksunu olun arkadaşlar. Kendinize gelin. Kendinizi satmayın. Paranın köpeği olmayın. Bu şekilde insanları uyardım. Birkaç kişi onu savunur gibi oldu. Ya bence öyle bir niyeti yoktu gibisinden laf yapmaya başladı. Tabii ki benim sözüm daha çok geçtiği için, çoğunluk da beni savunduğu için beyler Bilal doğru söylüyor. Bu çocuğun dün yaptığı hareketin hepimiz farkındayız. Birazcık daha tepkimizi gösterelim. Birazcık daha sert yapalım. Her dediğine tamam demeyelim bu çocuğa diye kendi aramızda konuştuk. Sonrasında Erdem geldi aramıza. Oturdu, selam verdi, geçti işte ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor falan. Oturduk öyle. Bir anda Erdem dedi ki ya dedi, içimizden birine dedi ki ya dedi, şuradan dedi bize içecek al da gel dedi, para uzattı. Tabii ben milleti uyardım. Biz bunları konuştuk. Bizim eleman da dedi ki kardeşim dedi senin ayağın yok mu dedi. Ayağında bir sakatlık mı var? Ya da senin burada uşağın mı var? Bakkalın yolu orada. Gidip alabilirsin. Bana niye buyuruyorsun? Erdem dedi ki ya kardeşim dedi ben zaten size ısmarlıyorum dedi, yani parasını ben veriyorum dedi. O yüzden dedi alma işini de sana veriyorum dedi. O zaman dedi ben de kabul etmiyorum dedi. Almıyorum dedi. Git kendin al ne almak istiyorsan dedi. Ayrıca dedi biz bir şey istemiyoruz. Biz daha yeni içtik de geldik. Biz buna tepki göstermeye başladık. Ama dediğim gibi herkes aynı tavırda olmuyordu. Onun yanında olmaya çalışanlar, paranın cazibesine kapılanlar oluyordu. Ve çocuk o paranın cazibesine kapılan insanları aşağılıyordu. Bildiğiniz böyle hakaret edercesine, mesela dedikleri yapılmadığı zaman ya da insanlar onu dinlemediği zaman hakaret etmeye başlıyordu. Erdem'in en iyi geçindiği arkadaşlarından bir tanesi, yani arasının en iyi olduğu Emre var. Emre de bizim arkadaşımız, Emre de bizim kardeşimiz ama birazcık paranın cazibesine kapılmış bir çocuk. Bir anda sinirlendi Erdem, dedi ki kalk dedi Emre gidelim. Benim dedi çok canım sıkıldı. Kafeye gideriz dedi, bir şeyler yer içeriz dedi, kendimize geliriz dedi. Benim ruhum daraldı, yürü gidelim dedi. Emre'den öyle bir cevap aldı ki. Emre dedi ki yok dedi ben gitmiyorum. Ben dedi arkadaşlarımla kalacağım. Sen gidebilirsin dedi. Bu böyle deyince Erdem çıldırdı. Çünkü çok fazla para harcamış belli ki. Ben dedi sana tişört almıştım. Aç karnını doyurmuştum. Hakaretler, aşağılamalar görmeniz lazım. Çıldırdı çocuk. Tabii Emre de bu kadar lafın üzerine dedi ki bak kardeşim dedi, hani sen maddi olarak bana birkaç imkan sunmuş olabilirsin ama dedi bizim buradaki manevi arkadaşlığımızı satın almaya senin paran yetmez. Bilal'in yerini dedi hiçbir zaman dolduramayacaksın. O çocuk dedi benim ne zaman sıkıntım olduğu zaman dedi her zaman gelir. Benle dertleşir, sorunumu çözmeye çalışır. Arkadaşlık da zaten bunun için vardır. Ve bana hiçbir zaman hakaret etmez. Ama sen bana hakaret ediyorsun. Zaten bu esnada tartışmaya başladılar. Yani o ona bir şey söylüyor, o ona bir şey söylüyor. O ona bir şey söylüyor, o ona bir şey söylüyor. Bunların arasındaki tartışma büyümeye başladı ve hakaretlerin boyu da büyümeye başladı. Bir anda ben sinirlendim ve dedim ki şşş kardeşim, orada duracaksın Erdem Efendi. Orada duracaksın bak. Sen dedim kendini ne sanıyorsun? Sırf ailene birazcık dedelerinden mal mülk kaldı diye, paranız var diye, gelir durumun bizden yüksek diye kendini bizden üstün mü sanıyorsun lan sen? Oğlum dedim senin hiçbir vasfın yok lan. Hiçbir yeteneğin yok. Ne muhabbetin var, ne oyunlarda yeteneklisin. Hiçbir şeysin lan sen. Sen bomboş bir çarsın. Tek vasfın paranın olması. Sendeki parayı herhangi bir insana versek aynısı olacak zaten.
Bir özelliğin yok ki. İnsanları, kendini insanlardan niye üstün görüyorsun? Senin hayattaki tek başarın ailenin durumunun iyi olması. Her zaman da böyle olacak. Çok ezik bir insansın. Yani senin hayattaki tek başarın ailenin bir miktar zengin olması. Bundan daha öteye de gidemezsin. Hiçbir zamanla gidemeyeceksin. Hayatın acı gerçekleri kardeşim. Bütün gerçekleri bunun suratına vurdum. Dünya senin etrafında dönmüyor kardeşim. Sadece bir miktar paran var. Başka da bir bokun yok. Yeri gelecek parayla satın alamayacağın şeyler de olacak. Şimdi dedim gidiyorsun. Tek başına siktir olup gidiyorsun. İnternet kafeye mi gidiyorsun? Yemek mi yiyorsun? İçecek mi içiyorsun? Biz dedim mutlu mesut burada maç yapacağız kardeşim. Sen de uzayacaksın buradan. Tekmeyi koyduk gönderdik. Bu da bir hayat tecrübesi, bir deneyim oldu. Tabii sonrasında işler birazcık değişti. Yani bizim ortamımızda sıkıntı yaşayıp problem yaşayan ne kadar insan varsa onunla takılmaya başladı. Ama bizim sayımız tabii ki her zaman daha kalabalıktı. Ortam artık birazcık daha ikiye bölünmüş durumdaydı. Hani onunla takılanlar bizle takılmıyordu. Bizle takılanlar onunla takılmıyordu. Genel itibariyle kendini satanlar ve kendini satmayanlar olarak ikiye ayırdık kendimizi. O şekilde de mutluyduk. Ki sizin için de söylüyorum. Herkes için söylüyorum. Bu durumu iyi olan, refah kalitesi yüksek olan, işte hayat kalitesi yüksek olan insanlara böyle bir anlam değer yüklemenize gerek yok. Zenginlerin bizzat kendisine de söylüyorum. Kendinize bu kadar anlam ve ifade yüklemenize gerek yok. Sıradan insanlarsınız. Bir bokaya benzemeyen, tek vasfı zengin olmak olan, ailesinden sağdan soldan para kalmış vasıfsız insanlarsınız. Kendinize bu kadar anlam ve mana yüklemenize gerek yok. Bomboş çarlarsınız, anladınız mı? Hani sizde bir yetenek yok, bir ışık yok. O yüzden kendinizi önemli biri olarak görmeyin. Böyle dünya sizin etrafınızda dönüyormuş ayakları yapmayın bize. Biz zaten her şeyin farkındayız. Dümdüz insanlarsınız. Dediğim gibi tek vasfınız, tek başarınız zengin olmak. Bu da zaten sizin başarınız da değil. Etrafınızdan kalan mal mülkten dolayı. Ailenizden kalan mal mülkten dolayı. Bu sizi bizden farklı bir insan yapmaz ki. Bunu hepiniz için söylüyorum bu arada. Etrafınızda böyle varlığıyla övünen, varlığıyla böyle göklere çıkmaya çalışan, kendini yüce göstermeye çalışan insanlardan uzak durun. Onları kendi ait oldukları yere gönderin abi. İlgilenmeyin, ilgilenmiyormuş gibi yapın. Takmayın. Görmezden gelin. Görmezden gelmeniz onları öldürecektir. Bizim bizzat yaşadığımız problemlerden bir tanesiydi. Biz o gün Erdem'e tekmeyi koyduğumuz zaman resmen beyninden vurulmuşa döndü çocuk. Neye uğradığını şaşırdı. Çünkü hayatı boyunca belli ki her noktada parasıyla ön plana çıkmış ve bu sayede insanlara üstünlük taslamış. Bu aynı üstünlüğü bizim ortamımızda yapamayınca onun çok zoruna gitti. Bunu siz de yapmayın. Etrafınızdaki insanların bunu kullanmasına izin vermeyin. Ve kesinlikle ama kesinlikle arkadaş ortamında size hakaret eden insanlardan uzak durun. Kesinlikle uzak durun. Kanka ben sana şaka yapmıştım ya. Niye alınıyorsun ki? Hepimiz bunun bir şaka olmadığını biliyoruz. İnsanlar Şaka adı altında aklından geçenleri size acımasızca söyleyebiliyor bazen. Ve buna kanka sen de ne alıngan adamsın ya, ben sana şaka yapmıştım. Ya şaka kaldıramıyorsan bir daha yapmayız kardeşim. Aynen kanka, bu bir şakaydı ve çok komiksin ya, bu bir tek senin aklına geldi. Vay be, bütün sırrı bozdun. Vay canına dostum, sen ne kadar zeki bir çocuksun. Yaptığın şakalarla adeta ufkumuzu genişletiyorsun. Aptal orospu çocuğu. Senin yapmaya çalıştığın şeyin herkes farkında. Kıskançlığından kuduruyorsun, insanlara hakaret ediyorsun ve ben size şaka yaptım ayağına insanlara yedirmeye çalışıyorsun bir de. Bir de üstüne çıkıp adama psikoloji oyunu yapıyorsun. Sanki suçlu sen değilmişsin de karşı tarafmış gibi göstermeye çalışıyorsun. Beyler uyanın. Sizi eziklemeye çalışan insanlar tabii ki de şaka diyecek. Hiçbiri size şunu söylemeyecek. Ya ben evet sana hakaret ettim. Kötü karakterli biriyim. Ben aptal bir özürlüyüm ve bu yüzden seni kıskandığım için, senden rahatsız olduğum için sana hakaret ettim demeyecek abi. Tabii ki de size diyecek ki ben şaka yapmıştım, sen alınıyorsun. O yüzden beyler hayatınızda hiçbir zaman hakarete yer vermeyin. Özellikle de kendinize ettirmeyin. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada beyler bir şey daha söyleyeceğim. Siz benim videolarımı izliyorsunuz. Tamam mı? Beğeniyorsunuz da, seviyorsunuz da. Hatta buralarda dinliyorsanız özellikle söylüyorum. Neden like ve yorum atmıyorsunuz? Bana yazık değil mi beyler? Tamam bak, bundan sonra birazcık daha sık video atmaya çalışacağım. Farkındayım. Sürekli video atmamı istiyorsunuz. Evet atacağım. Ama siz de like ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Beni birazcık daha teşviklendirebilirsiniz değil mi? Hadi kendinize iyi bakıyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.